Normalde kaybedebilirdik de. Yani ama en azından puanla başlamak, çok beklentinin altında olmamıza rağmen puanla başlamak o anlamda sevindirici. Bakıldığı zaman ilk maçlar oynandıktan sonra birçok takımın aynı değerde, aynı eşitlikte olduğunu gördük. Kimileri iyi oynarken kaybetti, kimileri kötü oynarken kaybetti. Ama biz kendimizi değerlendirirsek, evet 3 puanla başlamak çok arzu ediyorduk. Ama 1 puanla başladık. En azından lige ilk maça puanla başlamak o anlamda çok önemli. Bu ligde her puanın da çok da önemli ve değerli olduğunu düşünürsek çok da kötü sayılmaz. Oyuna bakıldığı zaman evet, bu kadar kötü oynamayı bekliyor muydunuz? Açıkçası biz de beklemiyorduk. Belki oyuncu grubuna sorsanız onlar da beklemiyorlardı ama futbolda bu tür geceler var. Onu iyi irdelemek gerekir. Biz de bunu kendi içimizde muhakkak ki irdeleyeceğiz, analizini yapacağız. Bir kere her şeyden önce önceliğimiz iyi bir takım olmak, takım olgusunu sahada yansıtmak ve bunun için çalışmak. Çünkü bu futbolda çok önemli. Eğer iyi bir takımsanız geleceğinize daha güvenli bakabilirsiniz. Özellikle tabii performans anlamında belki birçok arkadaşımız beklentinin altında kaldı. Dediğim gibi ilk maç olması dolayısıyla bunlar çok da önemli değil. Bu süreçte muhakkak ki toparlayacaklardır. Çünkü özellikle tabii bizim için çok önemli vazgeçilmez oyuncular var. Bunların performansı takım performansıyla eşdeğer olmalı ve takım performansını yukarı taşımalı. O anlamda bir adım geride kaldığımızı söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi önemli olan burada takım olgusunu biraz daha vurgulamak ve bunun için çalışmak olacak. Çünkü Türkiye'deki genel bakış açısı şu: futbol tabelada başlıyor ve tabelada bitiyor. Siz istediğiniz kadar anlatın. Ama ben oyuncuların saha içinde maçı çevirme adına ortaya koyduğu mücadele, isteği, coşkuyu çok önemsiyorum. Belki bazıları bunları görmeyebilir, önemsemeyebilir. Ama bizler bunları önemsiyoruz, çok net söyleyeyim. Ben futbolda tabelada başlar, tabelada biter zihniyetiyle bakmıyorum. Muhakkak ki ben takımın performansını ve neler yapabileceğini iyi analiz eden bir adamım. Ligin de çok uzun bir maraton olduğunu düşünürsek bu tür kaybettiğimiz maçlar olacak, kazanacağımız maçlar oynayacağız. Belki iyi oynarken kaybedeceğiz, vasat oynarken kazanacağımız birçok maç olacaktır. Ama en azından puanla başlamak o açısından önemli bizim için. Bu hafta sonu ayın 16'sında Cumartesi günü Trabzon'da saat 6'da bir hazırlık maçı oynayacağız Trabzonspor'la. En azından maç oynamadan geçmeme adına. Çünkü Milli takım araları her takım için zaman zaman sorun yaratabiliyor. Çünkü hiçbir takım daha ritim yakalayamadı. Dolayısıyla biz de oynamadan geçmek istemedik. Trabzon'da bu ligin iyi takımlarından biri. Bu sene çok büyük hedefleri var. Biz de ondan sonraki hafta deplasmanda oynayacağımız için en azından Trabzon'da böyle bir hazırlık maçı organize ettik. Hep söylüyorum, her maça tek tek bakacağız. Bizim için en önemli müsabaka oynayacağımız Beşiktaş müsabakası olacak. Onunla ilgili düşüncelerimi de hafta içinde muhakkak ki paylaşırız. Bu arada tabii 2016 Avrupa Şampiyonası önümüzdeki hafta resmi olarak başlıyor. İlk maçımız İzlanda'da İzlanda'yla. Dolayısıyla milli takımımıza da bu yolda başarılar diliyorum. Çünkü ülke olarak beklentimiz Avrupa Şampiyonası'na katılmak olacaktır. Ümit ederim ki iyi başlayıp o yolda istediğimiz, arzu ettiğimiz noktayı varır ve Türk milletini o anlamda sevindiririz diye düşünüyorum. Ki bunu başarabilecek hem bir teknik heyet var hem oyuncu grubu var. Yoldan da başarılar diliyorum. Canı gönülden de destekliyoruz diyorum.